Güneş ışınlarının ekvatora yakın yerlerde dik ve dike yakın açılarla gelirken kutuplara yakın yerlerde eğik açılarla gelmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şimdi şöyle bir dünya çizeyim. Küresel bir dünya. Güneş ışınları, şurada da güneş olsun. Güneş ışınları dikkat edin. Şu doğrultuda geliyor. Şöyle geliyor. Bu şekilde geliyor. Böyle gidiyor. Şimdi güneş ışınlarının ekvatora büyük açılarla gelmesi, kutuba doğru gittikçe açının küçülmesinin sebebi buradaki şekildir. Dünyanın şeklidir. Yani dikdörtgen olsaydı dünyamız bizim, o zaman güneş ışınları her yere aynı açıyla gelirdi. Dolayısıyla benim burada aramam gereken şey ekvatora yakın yerlere dik açıyla gelmesi ya da dike yakın açılarla gelmesi. Kutuba yakın yerlere eğik açıyla gelmesinin sebebi dünyanın şeklidir. Küresel şeklidir. Geoid şekli değildir. Dikkat edin. Geoid şeklinin başka sonuçları olacak. Burada hemen aramam gereken şey temel sebep dediği için hemen küresel bir şekle sahip olmasını arayacağım. O da C şıkkında var zaten. Ee, küresel şekle sahip olmasaydı, dikdörtgen olsaydı, kare olsaydı o zaman daha farklı bir sonuçla karşılaşacaktım. Bu durum ekvatora büyük açıyla gelmesi, kutuplara küçük açıyla gelmesi, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığın azalmasına sebep oluyor. Ne yaptıkça sıcaklık azalıyor? Enlem değiştirdikçe sıcaklık azalıyor. O zaman bu durumu ben enlem sıcaklık ilişkisiyle açıklarım. Yani dünyanın şekline bağlı sıcaklığın azalmasını enlem sıcaklık ilişkisi diye de ifade edebilirim. Başka sorularda karşımıza çıkacak. Ama bu sorunun cevabı Ceyhan oldu arkadaşlar. Dünya kutuplardan basık, ekvatordan da şişkin, kendine has bir şekle sahiptir. Bu şekil aşağıda gösterilmiştir. Şurada tam anlamıyla yuvarlak değil. Şöyle ben biraz yumurta gibi çizeceğim. Abartıp çizeyim şöyle. Şöyle bir şekli vardır. Burada da zaten belli etmiş bunu. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın böyle bir basık şekle sahip olmasının sonucu ortaya çıkmıştır? Yani şu şekil özel olarak geoid dediğimiz şekildir arkadaşlar. Hangisi geoidliğin sonucudur diye sorduğunda ilk bakmanız gereken şey yer çekimi olsun. Yer çekimi. Yer çekimiyle ne ilgisi var diyeceksiniz. Yer çekimiyle şu ilgisi var. Dünyanın kütle çekim merkezi merkezdir. Dünyanın tam içidir, çekirdektir daha doğrusu. Çekirdeğe yaklaşırsanız e, çekim artacaktır. Çekirdekten uzaklaşırsanız çekim azalacaktır. Yani ben abartıp şöyle bir dünya çizdiğimde dikkat edin, merkezle ekvatorun arasındaki mesafe arttığı için burada yer çekimi az olur. Kutuba hareket ettiğimde ise e, kutup noktası merkeze yaklaştığı için buradaki yer çekimi daha fazla olur. Yine ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi Artar diyeceğim. Bunun sebebi yine enlemle ilgilidir. Yani enlem değiştirdikçe bu oluyor. Ama temel sebep nedir diye sorduğunda bunun temel sebebi geoid şekle sahip olmasıdır. Zaten geoid şekille ilgili bir şey sorduğunda sizin ilk arayacağınız şey yer çekimi olsun. Ya da yer çekimi dediğinde doğrudan geoid şeklini arayın. Bir de bunun yanı sıra şöyle ifadelerde gelebilir. Yani baktığınız yer çekimi yok, geoid olmasının sonucunu soruyor. Yer çekimini de görmüyorsunuz şıkların içerisinde. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Ekvatorun çevre uzunluğunun kutupların çevre uzunluğundan daha fazla olması, ekvatorun yarıçapının kutupların yarıçapından daha fazla olması gibi e, gördüğünüzde çıkartabileceğiniz sonuçlarla ifade edecektir. Doğru cevabı burada arayabilirsiniz. Burada hemen ben yer çekimini arayacağım. Şöyle bir baktığım zaman yer çekiminin olduğu şık hemen A şıkkı zaten. Onu buldum. Adana diye işaretledim. E, bu sorumuzun cevabı Adana olmuş oldu. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken gece gündüz arasında belli bir sıcaklık farkı ortaya çıkar demiş. Bu farka bağlı olarak şu durumlardan hangisi meydana ya da hangileri meydana gelmiştir diye sormuş. Şimdi bu dünyamız olsun. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü yapıyor ve dönüşünü yaparken gece oluyor, gündüz oluyor. Güneşin karşısına çıkıyor, öbür tarafta e, güneşten uzaklaşıyor. Güneşin tam tersi yöne bakıyor. Bununla ilgili yani dünyanın günlük hareketine bağlı olarak e, ortaya çıkan sıcaklık farkından dolayı orta kuşakta mevsimler yaşanır mı? Hayır, yaşanmaz. Orta kuşakta mevsimlerin yaşanmasının sebebi eksenin eğik olmasıdır. Eksen eğikliğidir. Bunu çizdim. Taşların fiziksel parçalanmaya uğraması, mekanik parçalanmada diyebiliriz, mekanik çözülmede diyebiliriz buna. Mekanik çözülme ya da mekanik parçalanma olur. Çünkü fiziksel parçalanma deyin ister, ister mekanik çözülme deyin fark etmez. Ee, sıcaklık farkına bağlı olarak ortaya çıkar. Hatta günlük sıcaklık farkına bağlı olarak ortaya çıkar. Şöyle düşünün, soğuk kış günlerinde e, soğuk bir e, ortamdan, işte mutfaktan ne bileyim işte bir sabah kalktınız, bir bardak aldınız. Bardak buz gibi. Onun e, içerisine sıcak su eklediniz, kahve içeceksiniz. E, başınıza gelmiştir ya da işte çay içeceksiniz, sıcak su eklediniz, çay eklediniz, kaynar. E, bardağın çatladığına şahit olmuşsunuzdur. İşte e, bardağın parçalanması fiziksel çözülmenin bizim günlük hayatta e, net olarak yaşadığımız, gördüğümüz olaylardan bir tanesi. Niye çatladı o bardak? Çünkü benim bardağım soğuk bir ortamdaydı. Ben onunla bir anda sıcaklık yükleyince moleküllerin o hareketinden dolayı, e, ani hareketinden dolayı e, bardağım çatladı. İşte doğada da bu tarz e, çözülmeye biz fiziksel çözülme diyoruz. Günlük hayatımızda çöllere gittiğiniz zaman E, gündüz sıcaklıklar elli derece, altmış dereceye kadar çıkabiliyor. Akşam olduğunda yirmi dereceye düşüyor. Günlük sıcaklık farkları kırk derece, elli dereceye kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla çölde bulunan kayalar bu günlük sıcaklık farkından dolayı e, parçalanıyor, parçalanıyor, parçalanıyor ve çöldeki kum tanecikleri, minik kum taneciklerim benim bu çözülme sayesinde gerçekleşiyor. O zaman fiziksel çözülme doğrudan günlük sıcaklık farkında olur ve fiziksel çözülme özellikle günlük sıcaklık farkının çok fazla olduğu karasal alanlarda, yani nemin az olduğu yerlerde, çöl alanlarında benim karşıma çok fazla çıkar. Ama temel sebebi bunun taşların fiziksel olarak parçalanmaya uğramasının temel sebebi dünyanın günlük hareketidir. Aldım bunu. Kıyılarda ve dağlık alanlarda meltem rüzgarlarının oluşması. Meltem rüzgarları günlük devirli rüzgarlardır ve meltem rüzgarlarının oluşmasının sebebi de e, dünyanın günlük hareketidir. Daha doğrusu sebeplerinden bir tanesi dünyanın günlük hareketidir. E, hemen kısaca şöyle bahsedeyim size meltem rüzgarlarından, aklınızda kalsın. Bir deniz kenarı düşünün. Şurası da kara, burası da deniz olsun. Şimdi gündüz olduğunda, bu da güneşimiz olsun, gündüzü temsil etsin. Kara e, sıcaklığı denize göre daha erken ısındığı için, sıcaklığı denize göre daha erken arttığı için, daha sıcak olduğu için yani alçak basınç alanı haline gelir. Deniz de yüksek basınç alanı haline gelir. Rüzgar neydi? Yüksek basınçtan alçak basınca yatay yönlü hava hareketiydi. Bakın şu anda denizden çıktığı için bu rüzgarın ismi deniz meltemi olmuş oldu. Peki akşam olduğunda ne oluyor? Akşam olduğunda yine aynı yerde kara olsun burası, deniz olsun. Bu sefer kara ısıyı bir anda kaybettiği için yüksek basınç alanı, deniz e, gündüz depoladığı sıcaklığı daha bırakmadığı için, daha geç soğuduğu için alçak basınç alanı. Bu sefer yüksek basınç ve alçak basıncın yönü değişti. E, karadan denize doğru kara meltem esmeye başladı. Dikkat edin, burada meltem rüzgarını oluşturan şey gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farkıdır. Şuraya da meltem yazayım, aklınızda kalsın. Meltem rüzgarlarının oluşturan neden gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farkı, gündüz ve gece arasındaki basınç farkı. Yan nedenlerde tabii ki karaların ve denizlerin farklı ısınma özellikleri. Bunu Meltem'i işlediğimiz zaman daha detaylı konuşacağız. Ama şu anda Meltem'i gördüğünüz zaman sizin ilk bağlamanız gereken yer gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı ya da gece gündüzün oluşması ya da dünyanın günlük hareketi de diyebilirsiniz. Hepsi aynı şeydir. O zaman bunu da aldım. Bu sorumuzun cevabı Edirne oldu. Aşağıdaki şekilde kalıcı kar sınırı ile kar yağış sınırının enlemlere göre değişme durumu gösterilmiştir. Buna göre hangisine ulaşılabilir demiş. Şimdi kalıcı kar sınırına dikkat edin. Ee, burada göstermiş gerçi ama ben bir de şöyle göstereyim. Kalıcı kar sınırı demek Kalıcı karların görüldüğü, yani yıl boyunca erimeyen karların olduğu sınır demek bir yükseltide. Ekvatora gittiğiniz zaman mesela ekvatorda yaklaşık olarak kalıcı karları görebileceğiniz sınır beş bin beş yüz metredir. beş yüz beş bin metreye, beş bin beş yüz metreye kadar kalıcı kar görmezsiniz. beş bin beş yüzden sonra karların erimediğini görürsünüz. Ekvatorda kalıcı karlar vardır yani. Ekvator sıcak olduğu için beş bin beş yüz metreye kadar kalıcı kar e, göremiyorsunuz. Sonrasında görüyorsunuz. Ama mesela Türkiye'ye geldiğiniz zaman Türkiye otuz altı kırk iki enlemleri arasında kalıcı karları gördüğümüz sınır yaklaşık iki bin sekiz yüz üç bin metreye düşüyor. beş bin beş yüz metrede gördüğüm kalıcı karları Türkiye'de iki bin sekiz yüz metrede görüyorum. Kutuba gittiğimde kalıcı karları deniz seviyesinde görüyorum. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe aşağıdaki sıcaklık azaldığı için, deniz seviyesinde sıcaklık azaldığı için kalıcı karlar aşağı kadar inebiliyor ve ekvator e, kutuplarda e, mesela Grönland'a gittiğiniz zaman ya da Antarktika'ya gittiğiniz zaman e, sıcaklık o kadar düşük ki enleme bağlı. Deniz seviyesi buz tutmuş durumda. Kalıcı karlar deniz seviyesinde. Kalıcı karla kasıt bu. Bahsettiği şey bu. Bu arada toktağan kar da diyebilir. Toktağan kar. Şimdi geldim. Ee, kalıcı karın ne anlama geldiğini ifade ettikten sonra yargılardan hangisine ulaşabiliriz demiş. Ekvatorla yaklaşık otuz derece enlemine kadar olan bölgelerde deniz seviyesinde kar yağışları görülmemektedir demiş. Ee, şimdi şöyle bir bakıyorum, kar yağışı sınırını adam vermiş. Ekvatorla yaklaşık olarak otuz derece, şurası yirmi sekiz olduğunu düşünürsen şurasına yaklaşık olarak otuz derece enlemi olmuş olur. Kar yağışı görülmemektedir demiş deniz seviyesinde yaklaşık olarak. Bu ifade doğru bir ifade oldu. Kalıcı kar sınırı kutuplara gittikçe deniz seviyesine yaklaşmasının sebebi dünyanın şeklinin yuvarlak olmasıdır. Bu ifade de doğru. Çünkü bakın az önce ne dedim ben? Enleme bağlı sıcaklık azaldığı için kalıcı kar seviyesi azalıyor. Enleme bağlı sıcaklığın azalmasının sebebi neydi? Benim e, dünyamın e, küresel şekle sahip olması. Buraya büyük açıyla gelmesi, buraya küçük açıyla gelmesi. Dünyanın şeklinden dolayı, dünyanın şeklinin yuvarlak olması ya da küresel olmasıdır. Bu da doğru. yetmiş derece enleminde kalıcı karlar deniz seviyesinden başlamaktadır demiş. De, yetmiş dereceye geliyorum. Kalıcı kara bakıyorum. Deniz seviyesinde olduğunu görüyorum. Demek ki kalıcı karlar yetmiş derece enleminde deniz seviyesinden başlıyor. Bunu da doğru kabul ettim. O zaman benim üç tane doğrum oldu. Cevap Edirne oldu. Dünyanın şeklinin küreye benzemesi nedeniyle çizgisel hız ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe tedrici olarak e, azalmaktadır. Bu nedenle de e, güneşin doğma zamanı olan tan vakti ile batma zamanı olan gurup vakti enlemlere göre değişmektedir demiş. Şimdi bakın, burada bahsettiği şey çizgisel hız. Çizgisel hıza hemen hızlıca bahsedeyim. Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. Burası da ekvator. Şurada, şurası da altmış derece enlemi olsun.
Şuradaki X noktası yirmi dört saatte buradan çıkacak. yirmi dört saat sonra şuradan geri dönecek, dönecek, nok-, aynı noktaya gelmesi yirmi dört saat sürecek. Şuradaki Y merkezi de aynı şekilde buradan çıkacak, dönecek, dolaşacak, tekrar buraya gelecek. Aynı pozisyona yirmi dört saat sürecek. Yani ikisinin de dönüşü tamamlaması yirmi dört saatte gerçekleşecek. Ama dikkat edin, X merkezi buradan çıkıp dünya yuvarlak olduğu için ee, çok fazla yol gitmesi lazım. Uzun bir yol gitmesi lazım. Çünkü dünyada paralellerin en büyük, e, en büyük paralel ekvator. Yaklaşık kırk bin yetmiş altı kilometre bir uzunluğu var bu e, ekvatorun. Yani X merkezi kırk bin yetmiş altı kilometre yol kat etmesi gerekiyor. E, tekrar aynı bulunduğu noktaya gelebilmesi için. Dolayısıyla yirmi dört saatte tamamlayacağı bu yolu Y merkeziyle karşılaştırdığımızda Y merkezi buradan çıkacak, tekrar geri aynı noktaya gelecek, daha kısa mesafe kat edecek. Yaklaşık yirmi bin kilometre. Burası kırk bin kilometre, burası yirmi bin kilometre. Dolayısıyla e, aynı zamanda başlayıp aynı zamanda bitirmek istiyorlarsa, bunun mesafesi daha uzunsa bu daha hızlı hareket etmek zorunda. X'in hızı daha yüksektir. Biz buna çizgisel hız diyeceğiz. Çizgisel hız dünya yuvarlak olduğu için, küresel şekle sahip olduğu için ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır arkadaşlar. Çizgisel hızımız azalır. Buna dikkat edin, birçok soruda karşısına çıkacak. Diğer sorularda bu kadar detaylı anlatmayacağım bunu, çizgisel hızı. Ee, şimdi çizgisel hızla ilgili olan bir de grup ve tan süresi var. Grup tan süresi. Buna biz alacakaranlık süresi diyoruz. Alacakaranlık süresi nedir? Şu benim ufuk düzlemim olsun. Ee, şurada ufuk düzlemini izliyorum. Güneş buradan doğacak, şu noktadan en tepeye varacak. Şuradan da batacak. Şu doğrultuda gidecek yani. Şimdi e, güneşin doğuşunu ya da batışını izlediğinizi hayal edin. Bu manzarayı izleyeceğiniz zaman örnek veriyorum ne olsun? İşte e, güneşin doğuşu olsun. Güneş, dikkat edin, şurada ufukta gözükmeden önce hava aydınlanmaya başlar. Yani şu bölgede, şu bölgede e, güneş geldiği zaman hava aydınlanır. Ben güneşle göz temasını hava aydınlandıktan sonra, yani bir anda zifiri karanlık, e, zifiri aydınlığa dönüşmez. Yavaş yavaş değişir. Şu bölge alacakaranlık bölgesidir. Ve aynı şekilde güneş batacağı zaman da mesela siz e, güneşin batışını izliyorsunuz. Güneşle göz temasınız kesildi. Güneşle e, güneşi görmüyorsunuz ama zifiri karanlık çökmedi daha. Çünkü güneş ufuk düzleminde battıktan sonra bir süre daha bir alacakaranlık yaşıyorum şu bölgede. Ee, daha sonra zifiri karanlık çöküyor. Bir güneş battıktan on beş yirmi dakika sonra bir alacakaranlık çöküyor Türkiye'de. İşte bu Alacakaranlık süresini belirleyen şey çizgisel hızdır. Eğer ekvatora yakın bir yerde bulunuyorsanız çizgisel hız fazla olur. Hızlı döndüğü için orada alacakaranlık süresini kısa yaşarsınız. Yani e, orada bir manzara izlemeniz, e, o süreç manzara izleyeceğiniz süreç, güneşin doğuşu olsun batışı olsun fark etmez, e, daha kısa olacaktır. Ama kutuplara doğru gittiğiniz zaman kutuplarda daha yavaş hareket ettiği için dünya dönüşünü daha yavaş tamamladığı için burada uzun süre güneşin doğuş alacakaranlığı ya da batış alacakaranlığını izleyebilirsiniz. E, bu arada grup süresi batış alacakaranlığı, tam süresi de doğuş alacakaranlığıdır. Buna göre haritada verilen şehirleri ziyaret eden bir turist bu şehirlerden hangisine tam ve grup vakitlerinin daha uzun olduğunu gözlemler demiş. Daha uzun olması için daha yavaş dönmesi gerekiyor. Daha yavaş dönmesi için de kutuba daha yakın olması gerekiyor. Bunların içerisinde kutuba yakın olan da Oslo'dur. O zaman bu sorumuzun cevabı Bursa olur arkadaşlar. Dünyanın küresel bir şekle sahip olmasının sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Dünyanın küresel şeklini hemen belirtelim şöyle. Bakalım, dünyanın bir yarısı aydınlıkken diğer yarısının karanlık olması. Güneş buradan vurduğu zaman küresel şekle sahip olduğumuz için bu taraf aydınlık olur, bu taraf karanlık olur. Bu ifade doğru. Yerden yükseldikçe görülebilen alan genişler. Küresel şekle sahip olduğu için uçağa çıktığınızda bir apart, yüksek bir apartmana çıktığınızda daha geniş alan görmeye başlarsınız. Bu da küresel şeklinin sonucu. Dünya üzerindeki bir noktadan hep aynı yönde hareket edildiğinde başlanan noktaya geri dönülmesi. Ee, yine aynı şekilde dünyanın küresel şekle sahip olmasının sonucu. Bir düzlem şeklinde olsaydı, dikdörtgen olsaydı mesela başladığın noktaya dönemezdin. Ama küresel şekle sahip olduğunda buradan çıkıp aynı yöne hareket ettiğinde sonra tekrar varacağın nokta yine aynı noktadır. Dolayısıyla bu da küresel şeklinin sonucu. Güneş ışınlarının yere düşme açısının ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralması, bu da küresel şeklinin sonucu. Bakın, güneşin gökyüzünde görüldüğü yerin gün içinde sürekli değişmesi. Bakın, gün içinde değişmeden bahsediyorsa bu günlük hareketin sonucudur. Sana söylüyor zaten gün içinde değişen diye. Yıl içinde deseydi mesela bu yıllık hareketin sonucu olacaktı. Burada dünyanın yuvarlak olmasıyla ilgisi yok E şıkkının. Güneşin gün içinde görüldüğü yerin değişmesinin sebebi, yani buradan doğdu, yükseldi, öğle vaktini yaşadı, tekrar buradan battı. Bunun olmasının sebebi dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönmesidir. Gece ve gündüzün oluşmasıdır. Yani küresel şekliyle bir ilgisi yoktur bunun. Bunun cevabı da Edirne dedik.
Yerküre kendi ekseni etrafında batıdan doğuya doğru yirmi dört saatte bir tur atar. Buna bir gün denir. Doğru. Şöyle bir hemen yerküreyi çizip şöyle bunun bu noktanın böyle çıkıp sonra tekrar dönüp buraya gelmesi dünya kendi ekseni etrafında bir gün sürüyor ve yirmi dört saatte bu turu tamamlıyor. E, hangisi bu harekete bağlı olarak e, meydana gelmez demiş. Meydana gelen sonuçlar arasında sayılmaz demiş. Farklı merkezler arasında yerel saat farkının ortaya çıkması. Bakın şu anda bahsettiğimiz şey dünyanın günlük hareketi. Günlük hareketi eksen hareketi olarak da ifade edebilir. Eksen hareketi de diyebilir. Yerel saat farklarının ortaya çıkması günlük hareketin sonucudur, sayılır. Güneşin doğuş ve batış noktalarına göre ana yönlerin oluşması. Yani dünya bu tarafa doğru döndüğü için buraya biz e, doğu diyoruz, buraya batı diyoruz. Dönüş tam tersi yönde olsaydı o zaman tam tersini diyecektik. E, güneşin doğuş ve batış noktalarının oluşmasının sebebi dünyanın günlük hareketidir. Buna bağlı olarak da doğuş ve batışlara göre e, ana yönler ortaya çıkar. Gece ile gündüz arasındaki belli sıcaklık farkının görülmesi tabii ki günlük hareket sonucunda günlük sıcaklık farkı oluşacaktır. Grup ve tan sürelerinin enleme göre değişmesi, grup ve tan sürelerinin enleme göre değişmesinin sebebi dünyanın günlük hareketi değildir arkadaşlar. Yani bu enlemde grup ve tan süresinin e, yavaş olması, düzeltiyorum hızlı olması, grup ve tan süresi hızlı ya da kısa diyelim, kısa olması. Şuradaki enlemde grup ve tan süresinin daha uzun olmasının sebebi dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşü değil, bu enlemlerin boylarının farklı olmasıdır. Bu enlem büyük olduğu için, bu enlem küçük olduğu için buna bağlı olarak çizgisel hız azalır, grup ve tan süresi de uzar. Enlemlerin boyuyla ilgilidir yani. Paralellerin boyuyla ilgilidir. Paralellerin boyu niye kısalıyor? Dünyanın şeklinden dolayı. O zaman şu dünyanın şeklinden dolayı oluşuyor. Doğru cevabımız Denizli oldu. Tabii ki gün içinde cismin gölge boyunun sürekli değişmesi dediği şey de günlük harekete bağlı. Çünkü gün içinde diyor adam bize. Bunu da günlük hareket, eksen hareketi olarak aldık. Sorumuzun cevabı Denizli oldu. Yukarıdakilerden hangileri dünyanın geoid şeklinin yani basık küre olmasını e, kanıtlar? Ne demiştim ben bu testin ilk sorusunda, ilk sorularında? Dünya kutuptan basık, ekvatordan şişkin olduğu için abartıp çizdim yine. Geoid kelimesini duyduğunuz anda İlk aklınıza gelecek şey ee, yer çekimi olsun demiştim. Yer çekimi. Şimdi geoid arıyoruz. Bakıyorum hemen yer çekimi var mı? Ama yer çekimi var hemen burada iki işaretledim. Bir de ne demiştim? Ekvatorun çapının, yarı çapının kutuplara göre daha fazla olması. Ekvator yarıçapı kutup yarıçapından yirmi bir kilometre daha uzundur. O da var. Şimdi bire gel gelelim. otuz ve altmış derece enlemlerinde dinamik basınç alanları. Bunu uzun uzadıya anlatmayacağım fakat burada aklınızda kalması açısından otuz ve altmış derece enlemlerinde oluşan dinamik basınç merkezlerinin oluşmasının sebebi şurada geçen dinamik kelimesidir. Dinamik kelimesi ne demek? Dinamiğin tanımı ne diye sorsam hareket, hareketli olması diyebilirsiniz. Hareket. Hangi hareket? Dünyanın günlük hareketi. Eksen hareketi. Yani dinamik basınç merkezlerinin oluşmasının sebebi dünyanın günlük hareketidir. Unutmuyorsunuz. Şu anda sadece bunu bilseniz yeter. Daha sonra basınç konusunda zaten bunların üzerinden kısaca geçeceğiz. Ee, dolayısıyla burada bir numara dünyanın günlük hareketiyle ilgili ama iki ile üç dünyanın geoid şekliyle ilgili. O zaman cevabımız Denizli oldu. Şurada bir paragrafımız var. Yapılan araştırmalarda yeryüzünde etkili olan sürekli rüzgarların ve okyanus akıntılarının doğrusal hareket etmeyip yönlerinde sapmalar olduğu belirtilmiştir. Örneğin otuz derece e, kuzey enleminden ekvatora doğru esen alize rüzgarları kuzeyden güneye doğru doğrusal bir şekilde esmeyip aşağıdaki görselde olduğu gibi e, sağa doğru saparak kuzeydoğudan güneybatıya doğru esiş göstermektedir. Yani söylemeye çalıştığı şey şu. Dünya kendi ekseni etrafında dönüyor. E, buradan otuz derece enleminden doksan, pardon, altmış derece enlemine doğru hareket eden rüzgar böyle düz gidemiyor. Kendi ekseni etrafındaki dönüşü batıdan doğuya doğru olduğu için bu rüzgar bu tarafa doğru sapıyor. Kuzey yarımküredeki rüzgarlar hareket ettikleri yerin sağ tarafına, güney yarımküre rüzgar, güney yarımküredeki rüzgarlar da hareket ettikleri yerin soluna saparlar. Bakın bu hareket ettiği güney yarımkürede olduğu için güney yarımküredeki alize hareketi bu yöne yapıyor ama sol tarafa doğru sapıyor. Hareketi bu tarafa doğru yapıyor. Kendi soluna doğru sapıyor. Kendi soluna, bizim solumuza göre değil. Kuzey yarımküre sağcı, güney yarımküre solcu. Tamam mı? Şimdi ee, böyle bir özelliğin ortaya çıkmasında hangisinden söz edilebilir demiş. Dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesinden söz edebiliriz. Zaten e, okyanus akıntıları olsun, sürekli rüzgarlar olsun, bunların dümdüz gidemeyip de e, sağa ve sola sapmasının sebebi dünyanın dönüşüyle ilgili ve dönüş yönüyle ilgilidir. Eğer dünya dönüşünü batıdan doğuya doğru yap, e, batıdan doğuya doğru yerine doğudan batıya doğru yapsaydı kuzey yarımküre sola doğru dönecekti, güney yarımküre sağa doğru dönecekti. Yani dünyanın dönmesiyle ilgili değil aslında, tam anlamıyla dünyanın batıdan doğuya doğru dönmesiyle ilgili bir durumdur. E, buradaki rüzgarların sapış yönünün e, sağ ya da sol olması.
Okyanusların karalardan daha geniş alanlar kaplamasıyla hiç alakası yok. Dünyanın e, şeklinin tam küresel olmamasıyla e, hiçbir ilgisi yok. Bunun cevabı Adana oldu bu yüzden. Okul bahçesinde teneffüste güneşli bir havada gözlem yapan öğrenciler bahçeye diktikleri bir çubuğun gölgesinin öğle saatine kadar kısaldığını ancak öğleden sonra tekrar uzamaya başladığını gözlemlemişlerdir. Dikkat edin, ee, bahçeye diktiği çubuğun gölgesini gün içinde gözlemliyor bu adamlar. Gün içinde biz de gözlemliyoruz. Sabah bir çubuk dikersin, çubuğun gölgesi öğlen kısa olur. Akşama doğru uzar, sabah daha uzun olur. Gün içerisinde değişiyor. Gün içerisinde değiştiğinde olayın müsebbibi, e, sorumlusu kimdi? Gün içinde günlük hareketle ilgili bir şeyden bahsediyordur. Yıl içinde yıllık hareketten dolayı bahsediyordur. Yani ben Haziran'la e, Aralık ayı, ayları arasında gölge boylarının farklılaşmasından bahsediyorsam Haziran ve Aralık ayları e, yıl içerisindeki değişikliği gösterirken Gün iç, günün saatlerindeki e, değişiklik gün içerisindeki olayları gösteriyor. Günlük hareketle ilgili diyebilirsiniz. Hemen ben günlük hareketi arayacağım. Geoitlikle ilgisi yok. Güneşe yaklaşıp uzaklaşmasıyla alakası yok. Dünyanın ekseni etrafında, yani kendi ekseni etrafında dönmesiyle ilgili mevsimlere göre güneş ışınlarının düşme açısının değişmesi olsaydı Haziran, Temmuz, Aralık aylar arasındaki bu gölge boylarını karşılaştırırdı. Bu da değil. O zaman cevabım Ceyhan oldu.